Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para videosuyla daha sizlerleyim. Evet, Sam Bankman-Fried'dan arkadaşlar son dakika önemli tweetler geldi. Son 4 gündür Sam Bankman-Fried yani FTX'in sahibinin sessizdi. Bu sessizliğini koruyordu. Biliyorsunuz ki en son Lunc davasında yani Luna'yı manipüle etmekle suçlanarak yeniden medyada haber olmaya başladı Sam Bankman-Fried ve bunun neticesinde de dün gece bir açıklama yapmıştı. Luna ile ilgili benim de söyleyeceklerim var demişti. Ama Twitter hesabından sessizliğini bozdu arkadaşlar. Şimdi dostlarım, Sam Bankman-Fried'un neden sayfasındayım anlatacağım. Son dakika tweetlerini attı. Gördüğünüz gibi 56 dakika olmuş. Ben bu videoyu hazırlanırken 10 dakika olmuştu. Yani tam söyleyeceklerimi derleyip sizlerin önüne getirmeye çalışırken bir saat geçti tweetlerinden. Şimdi dostlarım şöyle önemli bir durum var. Şu kadın bakın, Maxine Waters diye bir kadın var. Bu kadın arkadaşlar Amerika Mali Hizmetler Meclisi Komisyon Başkanı. Ve Twitter hesabından çok önemli. Bakın çok önemli. Amerika'nın bunu yaptığını bilmiyordum. Twitter üzerinden Sam Bankman-Fried'a seslendi. Şunu söyledi arkadaşlar. Bakın burada şunu söylüyor. Diyor ki Sam Bankman-Fried CEO olarak rolünüze ve birkaç haftaki medya röportajlarınıza dayanarak şu ana kadar sahip olduğunuz bilgilerin tanıklık için yeterli olduğu bizim için açıklıyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Kendi yorumumu katıyorum arkadaşlar. Diyor ki sizin bu çöküşle ilgili ve yapmış olduğunuz açıklamalarla alakalı bu konuya tamamen hakim olduğunuzu düşünüyorum ve tanıklığınız bizim için aşikardır. Tanıklığınız bizim için tamamdır, yani tanık olabilirsiniz diyor. Ve arkadaşlar bakın Sam Bankman-Fried'un ne kadar profesyonel bir kişi olduğu buradan belli. Açıklaması 10 numara. Verdiği cevap 10 numara. Gerçekten arkadaşlar bu adamlar bu işi biliyorlar. Söylediği şu. Diyor ki verilerimin çoğuna erişimim yok. Yani hani iflas verdi ya. Kendisi oradan iflasını, istifasını da gerçekleştirdiği için diyor ki verilerimin çoğuna erişimim yok. Profesyonel veya kişisel, yani iş anlamında veya kişisel olarak FTX'teki verilerime ulaşamıyorum. Yani söyleyebileceklerimin bir sınırı var ve istediğim kadar yardımcı olamayacağım. Ancak komite hala yararlı olacağını düşünürse onun için de ifade <laughs> vermeye hazırım diyor. Yani 4 gün sonra. Arkadaşlar çok tehlikeli bir insan. Bakın bunun olacağını biliyordu Sam Bankman-Fried ve şunu gerçekleştirdi. Oradan istifasını gerçekleştirip şu anda herhangi bir ilişiğim yok ve erişimim de yok diyor. Yani şurada much of my data arkadaşlar. Yani erişimim yok, size de vereceğim bilgiler sınırlı. Ulan sen bu şirketin sahibisin.
Haberin olmadığı hiçbir şey olmaz. Haberin olmadığı, tanımadığın hiçbir çalışanın olmaz. Haberin olmadığı hiçbir para transferi olmaz. Tabii ki bunlar benim kişisel görüşüm arkadaşlar. Hani Sam Bankman-Fried'le alakalı bir durum değil. Bakın iki olarak da şuraya şunu yazmış arkadaşlar. Bu da çok tehlikeli. Diyor ki duruşma sırasında yardımcı olmaya çalışacağım ve şu konuları elimden geldiğince ışık tutacağım. FTX Amerika'nın ödeme gücü ve Amerikalı müşteriler uluslararası kullanıcılara diğer kazandırılabilecek yollar çökmeye neden olduğunu düşündüğüm şey kendi başarısızlıklarım, kendimi tembelleşmeyecek veya bağlantısız olmayacak bir model CEO olarak düşünmüştüm. Bu da yaptığımda onu daha çok yıkıcı yaptı diyor. Yani buna güvenerek diyor, buna güvendiğim için diyor bu olay daha yıkıcı oldu diyor. Üzgünüm diyor. Umarım insanlar kim olduğumu ve kim olabileceğim arasındaki farkları öğrenebilirler diye bir açıklama da getiriyor. Benim aklıma takılan şurası arkadaşlar. Diyor ki verilerimin çoğuna erişimim yok. Profesyonel veya kişisel diyor. Yani iş anlamında ya da kişisel olarak hiçbir verime ulaşamıyorum diye Meclis Komitesi Başkanı Maxine Waters'a da Twitter üzerinden böyle bir cevap veriyor. Ayın 13'ünde de ifade vermeye hazırım diyor. Yani burada Sam Bankman-Fried'un arkadaşlar bence çok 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 önemli ve çok çok tehlikeli bir cevabı var. Şimdi şuradaki olayı da size anlatacağım. Çok kısa ara veriyorum. Arkadaşlar söylediğim reklam ve aldatıcı bir haber değil. Bakın bu sizin için kazanılmış bir hak ve faydalanın istiyorum. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızdayım. Elimden geldiğince zarar etmemeniz için, para kazanmanız için uğraşıyorum. Bu kampanyayı da değerlendirin diyorum. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı oluyorum. Binance referansıma kaydınızı oluşturduğunuz kimliğinizi doğruladınız dostlarım. 10 dolar kripto ya da nakit yatırıp bu 10 dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar yani 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu kazanacaksınız. Şahane ve muhteşem bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım bu kampanyayı kaçırmayın. 10 dolara 100 dolar 2000 liraya yakın arkadaşlar. Şu olay da muhteşem, gördüğünüz gibi 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Bakın daha önceden eğer bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak 10 dolarlık yine al satış işleminizde 100 dolarlık 2000 liraya yakın bu geri ödeme kuponunu alabiliyorsunuz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak dostlarım kaydınızı oluşturabilir. 10 dolara 100 dolar 2000 liralık bu geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz sevgili kardeşlerim. <clears throat> Şu ana kadar tam 3000'den fazla kardeşim bu geri ödeme kuponundan faydalandı. Dediğim gibi ihtiyacınız varsa kardeşlerim değerlendirebilirsiniz. Bakın burada Lunc'la alakalı da çok önemli, çok güzel bir soru var. Bakın çok önemli, çok güzel. Beni Açıkçası çok çok böyle mutlu eden olaylar bunlar. Sorgulayan insanlar başaracak insanlardır arkadaşlar. Bunları unutmayın. Eğer ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın derseniz sessiz kalan da şeytandan daha beterdir. Bunu unutmayın. Haksızlığın karşısında susan şeytandan daha beterdir. Böyle bir söz var. Şimdi arkadaşlar Zusu diye birisi yine bakın gördüğünüz gibi burada Sam Bankman-Fried'a seslenmiş. Diyor ki dün birisi aradı ve sen ve Do Kwon, yani Sam Bankman-Fried'dan ve Do Kwon'dan bahsediyor. Diyor ki sen ve Do Kwon FTX battıktan hemen sonra nasıl oldu da geri döndünüz diyor. Bu sadece kendi sorunlarınızdan uzaklaşmak için mi diyor. Yani diyor ki FTX battı, sen ve Do Kwon aktif olmaya başladınız. Neden böyle bir şey gerçekleştiriyorsunuz diyor. Kendi problemlerinizden uzaklaşmak için mi? Bunun üstünü kapatmak için mi diyor. Ve devamında da şunu söylüyor arkadaşlar. Do Kwon has been, bakın diyor ki Do Kwon'un Luna Classic artı Luna 2'yi kelimenin tam anlamıyla sürekli olarak geliştirdiği <clears throat> ve bir haftadan fazla Twitter molası vermediğini gördüm diyor. Yani arkadaşlar diyor ki <clears throat> FTX'in çöküşünden sonra sen ve <clears throat> çok özür dilerim arkadaşlar. Diyor ki FTX'in çöküşünden sonra sen ve Do Kwon sürekli aktiftiniz. Hele diyor Do Kwon sürekli Luna Classic, yani Luncu ve Luna 2'yi diyor sürekli geliştirilmesi diyor. Anormal mi diyor diye bir soru soruyor ve <laughs> Sam Bankman-Fried'un cevabına bak arkadaşlar. Şunu söylüyor. Bu yıl çok büyük hatalar yaptım ama bu onlardan biri değildi. Kanıt yok çünkü olmadı. Lütfen, lütfen kendi işine odaklan diyor. Kendi evine odaklan diyor. Yani gülerek söylüyorum ama arkadaşlar inanılmaz şekilde danışıklı bir dövüş ve Do Kwon ve FTX arasındaki bu ilişki ortaya çıkmış vaziyette. Yani bu videoda çok önemli bilgiler aktardığımı düşünüyorum açıkçası. Sizler de umarım arkadaşlar bunun karşılığında benden ücretsiz desteklerinizi esirgemezsiniz. İzlediğiniz videoları beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Dostlarım çıkarken lütfen yine söylüyorum bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Videolarıma devam edeceğim, merak etmeyin. Hepinizi seviyorum dostlar. Hoşçakalın.